Hocam, bugün size 1 ve 1000 sayılar arasındaki Smith sayıları gösteren programı yazacağım. İlk önce console.write line 1 ile 1000 arasındaki Smith sayılar yazarak başlıyorum. Nokta virgüller çok önemli. Bir de virgül koymayı unuttum şuradaki. İlk önce bir for döngüsü açacağız. For int sayı eşittir 1, nokta virgül sayı küçük eşit 1000. 1000 ve 1000'den düşük sayılar alacak bu şekilde. Nokta virgül sayı sayı olmalı. Çünkü I kullanamayız. Sayı artı artı. Süslü parantezimi açıyorum. Bool asal eşittir true. Asallık doğruysa çalıştırılacak bu kodu. Bu yazacağımız kod asallık kontrolü diyebiliriz bu koda. Sayının asal olup olmadığını kontrol edecek. If sayı küçüktür 2, asal eşittir false. For int bölen eşittir. Bölen gene olmaz. Benim alışkanlığım bu tamamen. Boolean olmalı. Boolean çarpı boolean küçük eşittir sayı ve boolean artı artı. Yine bir süslü parantezimizi açalım. Bu süslü parantezin içine bir tane if koyacağız. Sayı mod boolean eşit eşit 0.
Şu şekil süslü parantezimi açtım. Asal eşittir false. Sayıyla bölen modunu aldığımız zaman 0 çıkarsa sayılar asal olmayacak bu kod sayesinde. Onun dışında zaten asal olacak. Buraya yazdığımız gibi. Şimdi bu for'un içinden çıkalım. If asal continue int rakam top eşittir 0. Değişken atamamız gerekiyor bir tane öylesine. Şöyle değişken yapabiliriz. Eşittir sayı. Nokta virgül koyduk. While değişken büyüktür 0 olmalı. Değişkenimiz sıfırdan küçük olursa olmaz. Çünkü sıfırın altındaki sayılar Smith sayı olamıyordu. Zaten asal sayı yok sıfırın altında. While döngüsünü şöyle parantezini açalım. Rakam top artı eşittir değişken mod 10. Rakamların toplamı değişken sayısının modunu rakamların toplamını aktaracak. Rakamların toplamı değişkenine aktaracak. Değişken bölü eşittir 10. Bu sayıda değişkeni 10'a bölecek. Bu şekilde sayının rakamların toplamını buluyoruz. Şimdi bu while döngüsünden bir çıkalım. Int çarpan rakam rakam top eşittir 0, kalan sayı eşittir sayıya eşit olmalı. Int'imizi şöyle değişkenlerimizi atadık. Şimdi bir adet for döngüsüne ihtiyacımız var. For int bölen eşittir 2, bölen kalan sayı bölen artı artı olacak şekilde. Bu şekilde zaten açtı süslü parantezleri. Şunu bir sileyim tekrardan. Tekrardan açayım. Aa, şuradaki parantezi silmişim. Ona hata veriyormuş. Şu şekil. Şimdi bunun içine bir adet de if açmamız gerekiyor. If kalan sayı mod bölen eşittir 0. Aynen bu şekilde olması gerekiyor. Onu sonra düzeltirim. Int yine bir değişken atamamız gerekiyor burada. Değişken eşittir 0. Değişken 2 yapalım şunu, karışmasın. Değişken eşittir 0 çarpı virgül çarpan eşittir bölen diye bir değişken daha atadık. While döngüsüne ihtiyacımız var. Burada çarpan küçüktür 0, şöyle çarpan küçüktür 0, değişken 2 artı eşittir çarpan mod 10. Bu şekilde olması gerekiyor. Asal çarpanların rakamların toplamını buluyoruz bu şekilde.
Çarpan bölü eşittir 10. Evet, aynen bu şekilde yazıyoruz sayımızı. If'in şuradaki parantezi kaymış. Ondan oluyor. Onu da şöyle halledelim. Değişken 2 artı eşittir çarpan rakam toplam. Aynen. Böyle değişken 2'ye aktarmamız gerekiyor çarpan rakam toplamını. Kalan sayı mod eşittir boolean. Mod demişim, bölme. Boolean eşittir 1. Bir saniye, yanlış tuşa bastım. Aynı çarpanı tekrar kontrol etmek için döngüyü sıfırlıyor bu şekilde. Tekrar tekrar kontrol etmesi için bunu kullanmamız gerekiyor. Şimdi bu for döngüsünden çıkabiliriz ve sayının Smith sayısı olduğunu yazdıracağız. If tekrar açmamız gerekiyor bu şekilde. If rakam toplamı eşit eşit çarpma rakam toplamı diyelim. Console nokta write line sayı bu şekilde.